Yeniden herkese merhaba sevgili dostlarım. Sizlere bundan birkaç hafta önce Shiba Dogecoin'in tahtını düşürüp yani bu koltuğa kendisi oturmaya çalışıyor ve bunun için gereken girişimleri yaptığını söylemiştik. Şu anda Shiba bu durumu biraz hızlandırdı. Yani neden hızlandırdı? Buradaki amaç Shiba yani şunu istiyor. Diyor ki meme coinler arasında tahta oturacağım diyor. Ne yapıyor? Dogecoin'i koltuktan indirmeye çalışıyor. Özellikle Dogecoin'deki yatırımcıların yüzde otuz beşlik ve yüzde kırk beşlik bölümü Shiba Coin'e kaymış durumda. Bu da Dogecoin'i acaba gerçekten tahttan indiriyor mu? Yani şu anda Dogecoin'den çok Shiba favori olmuş durumda. Her ne kadar Shiba burada Dogecoin'i indirmeye çalışsa da Dogecoin burada akıllı hareket ederek bu koltuğu kaptırmaya aslında pek de niyeti yok ama Shiba inadına inadına ben bu koltuğu senden alacağım diyor. Tabi bunun fiyatı nasıl olacak? Şöyle bir genel olarak baktığımız zaman Shiba on birinci sırada ve piyasa değeri ise neredeyse yedi milyar dolar. Dogecoin'in piyasa değerine kadar sekiz milyar dolar. Yani arada bir milyar dolar kadar küçük bir rakam kaldı. Yani küçük bir fark kaldı. iki bin yirmi üç yılında Shiba Dogecoin'i tahttan indirip bu koltuğa oturarak Dogecoin'i saf dışı yapmak için çalışmalarına hızla devam ediyor. iki bin yirmi üç yılında Shiba'nın fiyatını hiç tahmin edemediğimiz rakamlarda görebiliriz. Sizlere de bu bilgileri aktarmak istedim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.